Ee, bugün yirmi üç Nisan iki bin yirmi dört Elbeyli'deki zeytinlik gezimiz. O şeyden
Haydi kurban olayım sana.
başladık, baş taraftan. Bu sene güzel verim var. İnşallah bir sıkıntı olmaz.
Bak burada ağacı kesmişler. Burada koca ağaç var.
Örümcek var.
Ay. Uçuyorlar, erkekler diyorlar. Aman aman, aman aman, dağların olsun. Ay, eşek sıpalar. Şurada koca bir ağaç vardı, onu kesmişler. Nedir?
Kendileri de kendileri gerçi ihtiyacı yok da başkası kesmiş.
Ne kurbanım? Selma bu üç gün neci böyle?
Vallahi bilmiyorum, bu buraya şey artık herhalde hayvana sokmayaklar. Yoksa buraya hayvan girseydi bu kadar olmazdı.
Yok, şunların üç gününde bir şey versen bir şey.
Hmm.
Gel.
Dur. Geliyorum. Olmazsa şuradan azıcık yolarız bir şeyler.
Bu tarafa gel. Kurban olsunlar anamı.